Ala, alabalıklar hep ölmüş.
Allah.
Alabalıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ahmet abi hepsi de somun.
Ha?
<coughs> Hepsi de somun.
Tamam tabii, hepsi kırmızı benekli alabalık. Yazık günah ya. Şuraya bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle küçüklü büyüklü. Şu kaç tane var Ahmet abi?
Hele şu balıklara bak.
yirmi taneden fazla var değil mi?
Çok var abi. Kokmuş bunlar.
Şöyle.
Evet abi, ondan sonra da millet
Balık bulamıyor. Gördüğünüz boydan boya.
balıklarını temiz at buraya da.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.